Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Seyit Kaçmaz'la
Yusra kaçmaz diyorum. Tamam, ne oynuyoruz kızım?
Dişiyle korkunç arkadaşlardan kaçış.
Aşçılardan kaçış. <laughs> Videoyu beğenin. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bunlar da ka- Bir dakika, oradakini görüyor musun Yusra'şum?
Hı?
Şuradan hemen kaçalım mı? Ay Yusra.
Donat.
Buranın niye hiç müşterisi yok kızım?
Baba arkada donat var.
Donatı yer misin? Ben gideyim bugün donat alayım kızıma.
Yerim.
Anam benim de canım çekti. Kızım yalnız bir şey söyleyeceğim. Hiç müşteri yok derken...
Donat. Donat.
Hayır! Donat canavarının ağzına mı düşeceğiz yoksa? Nereden gideceğiz ya?
Ne? Aşağıya atlayacaksın.
Şaka yapıyorsun sen.
Hayır.
Aşağı aşağı atlamayacağım kızım ben.
Bak bu gerçekten aşağıya bak.
Kızım aşağı neresine atlayayım?
Bak orada tabak var.
Şuraya mı atlayayım? Ah.
<laughs>
Mükemmel bir atlayış. Kızım ha ha aa anam. Düşme oğlum sakın. Ne oluyor ya? Şuradan in aşağı.
Donatlardan.
Tamam, çehin yaptı. Donatların tadına bak.
Checkpoint yap. Check.
Yusra, krema sosu var her yerde. Bir şey diyeceğim. Bu dükkana gelen.
Al.
Allah, bunun ağzına ağzına girmeyeceğiz. Aman ya Rabbi. Şuna bakar mısın? Çok korkunç değil mi? Sakın. Çekil çekil çekil. Yusra, bu dükkana gelen. Ah! Belimi kırdı, gördün mü? <laughs> Hop, burada devam et. Yavaş yavrum, sakın kırma. Anam değiyordu neredeyse. Gel diyor, gel donatçıya gel. Bir dakika, neye basıyoruz? Ne diyorsun? <gasps> Aa, hmm, Yusra.
Ne?
Anlamadım. <laughs> Uhu! Hey adamım, ne yapıyorsunuz? O ona şeker atıyor, o ona şeker atıyor.
Ağızdan ağza atıyorlar.
<laughs> On numaraya. Aslında bunu bize...
Hayır, ağızdan ağza atıyorlar topu.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Onu bize zarar vermemesi lazım aslında, biliyor musun? Şeker atıyorlar birbirlerine ama bize zarar veriyor. Ne kadar saçma. Acaba burada kalıp donata mı çevirsek kendimizi? Çikolatalı donat, pembiş donat.
Yani çilekli donat.
Aynalı bir yer burası. Neresi? Hey adamım gel buraya diyor. Seninle konuşmak istemiyorum ben. Şurada sadece çıkmak istiyorum. Anlıyor musun? Yusra.
Aşağıdaki yaptığı şeyler hiç komik değil.
Midesine girdik. Ağzı.
Ağzının üstündeyiz.
Ağzı. Tabak mı? Anam bizi tabakta hazırlayıp yoksa bunu midesine mi yollayacaklar?
Aa, aşağıdan görünüyor tabaktan.
Yusra görüyor musun kızım? Ağzını gördün mü? Nereye çıkıyoruz ya?
Gördüm.
Yani arkadaşlar koskocaman bir donat.
Şey değil.
Fabrikasına düştük. Restoran mıdır nedir onu da tam anlamıştım ve şu an kimse yok oyunda. O da garip ha.
Ha aynen.
Oyunda hiç kimselicikler yok. Vay vay vay, çukur yapmışlar bak sen. Yer miyim?
Yemez.
Yiyebilirim. Yiyebilirim. Aa, kapı açıldı. Huu, burada da donatları kesiyorlar herhalde.
Üstünden zıplayabilirsin.
Aa, çocuk geldi. Kardeş gel beraber gidek. Oğlum acele işe şeytan karıştı.
Sadece bir kişi var, sadece bir kişi.
<laughs> Sen bunu hiç duymadın mı kızım? Bir, bir kişi vardı, o da gitti.
Bir kişi.
Allah rahmet eylesin. Bir kişi vardı, o da gitti. Yani yolumuza şu an tek gideceğiz. Tek başımıza devam edelim.
Ölürsen en baştan başlarsın, haberin olsun.
Sen dalga geçiyorsun. Hayır ya, en baştan bir başın.
Haberin olsun, ben oynadım bunu. En baştan başlatıyor.
Kızım bu oyun oynaman imkansız. Yeni çıktı bu oyun ya.
Yemin ettim.
Bunun bir benzerini oynamışsındır da. Abi siz ne yapıyorsunuz? Ayda. Hayda. O diyor ki ben yiyeceğim. O diyor ben yiyeceğim. Yusuf şunlara bakar mısın? Bir dakika, bir şey diyeceğim. Böyle bir oyuna daha önce de hi- hiç girmedik ha. Yere ne dökülmüş? Sıvı bir şey dökülmüş yere.
Ee, burası soğutucu.
Abi yapma be.
Buz bunlar. Buz bunlar, buz.
Allah. <laughs>
Soğutucu bura, buz burası.
Kızım sağ mı sol mu? Ben burası diyorum.
Soğutucu, soğutucu.
Ah gene gitti. Sağdan, ortadan, orta, sağ orta, orta.
Soğutucu.
Arkadaş ya niye zor yaptınız bunu böyle?
Sağ orta sol. Ee, sağ orta, orta, sağ.
Kardeş sen niye oynamıyorsun? Senin neyin var? Tamam biz buradan çıkalım bir dakika.
Sağ orta sol.
Ayda Allah!
Sol sağ. Pasta canavarı.
Woo! Çok Allah'a emanet gidiyorduk. <laughs> Tamam vurmadı. Çok iyi. Abi kaç metre burası?
Acele işe şeytan kaldı.
Sakın sakın sakın. Arkadaşlar kontrollü ve düzenli oynarsak geçebiliriz. Hayır. Dilini çeker misin kardeş? Dilini çeker misin? Oh be. Allah'ım ocaklar var burada.
Ağzına gireceğiz.
Ağzına mı gireceğiz? Öyle bir şey yok bu. Tamam onu unut. Ağzına mağzına kimsenin ben giremem.
Gidince görürsün.
Abi dillerinizi çeker misiniz? Bunlar pastaymış. Allah Allah, pasta canavarı. Nereye gidiyoruz? Biz nereye gideceğiz?
Dedim.
Arkadaş yemenle geğirmen bir oldu. Ne kadar ayısın ya. Yemesiyle geğirmesi bir oldu. Abi şunları değebiliyoruz mu?
Ne sesi?
Değebiliyormuşuz. Bu ne?
Sen sesi duyuyor musun?
Ya insan yer, insan yer anında geğirmez, anladın mı böyle? Hayvansı bir şey bu. Bunun üstüne çıkabiliyoruz mu? Çıkabiliyormuşuz. İyi çıkıyoruz bari. Bu ne?
Kötü koktu.
Ay ne kadar kokuyor. Soğan yemiş, sarımsak yemiş. Ne yedin ya? Sucuk yemiş. Pastırma yemiş Yusruşum.
Yok yok şey yemiş ya. Ee, kokuşmuş yumurta.
Yanına kokuşmuş peynir.
Ya ne kadar çok seviyor kokuşmuş yumurtayı var ya. Bir gün annene kokuşmuş yumurta yaptıracağım diyeceğim ki Yusra bayılıyor, ne olur yap be diyeceğim ya. Yesin bir kere.
Bak kokuşmuş yumurta.
Arkadaşlar böyle ne zaman oyna?
Ya dur bir.
Söyle bakayım.
Kokuş. Bak. Ee, kokuşmuş yumurta. Ee, kokuşmuş peynir.
Evet.
Kokuşmuş çorap. Ee, <laughs> ko- e, kokuşmuş tavuk. Kokuşmuş e, kızartılım, kızartılmış patates. Ondan sonra
Her şeyin kokuşmuşu lazım. Anda çıkışa geldik.
o, <laughs> ondan sonra sarımsak.
Ya oğlum ya. Oh!
Kokuşmuş elma.
Sen görmedin kızım. Çok pis düştük yere.
O kadar. Vallahi demiyorum bir şey. <laughs>
Oba! Abicim bu nasıl bir mide? Of! Oha! Vallahi geçtik.
Geçmedik. <laughs>
Vallahi geçtik. Oh be! <laughs> Tuvalet kağıtlarının olduğu bölüme geldik. Kendini niye salıyorsun? Bu tuvalet kağıtları herhalde Selpak değil ki suyu çekmemişler. Siz de Selpak kullanın arkadaşlar. Selpak bütün suyu çekmişti şimdiye kadar. Değil mi Yusroş? Bu dandikmiş. Ne olduğunu bilmiyoruz. Sel...
Selpak. Selpak olsa bütün suyu çeker, su kalmaz, yürüyerek geçeriz.
Bir şey diyeceğim. Ne oluyor? Bir şey geliyor ha. Bir şey oldu. Ne oldu? Bura nere? Hayır! Aaaa! Bu nereden çıktı? Vurma masaya vurma.
O ses ne?
Masaya vurma. Çıkış buradaymış. Çıkış burada. Çıktık çıktık çıktık. Abi gelme. Şifre ne? Şifre ne? Şifre ne? bir, iki, üç, dört.
seksen bir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar burada bir sıkıntı var. O peşimize geliyor, böyle geliyor. Allah geldi. Ama o şifreyi bulmamız lazım. O şifreyi bulmazsak...
Bu ses ne?
Oo, çok acayip bir patlama sesi geliyor. Gir içeri. Girdik. Şifre oradaydı.
<laughs>
Şifre oradaydı. Yusruş'um şifreyi alamadık kızım.
Niye anlamadık?
Bir dakika. Demek ki bir saniye. Şurada şifre, şurada. O gelmediğine göre bir dakika. Şurası, burası değil. Abicim nereye gittin sen? Abi nasıl bir gerilimli oyun yaptınız? Geliyor. Exit burası, tamam. Çıkış burası. Şimdi bir saniye. Nerede?
Nerede? Burası burası. Geldi. Şifre nerede? Right, left. Sağ, sol, sol, sağ. Sağ. Abi ne oluyor? Ekran patlıyor. Sağ, sol, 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 sağ, tamam. seksen dört altmış sekiz. Şimdi tersi olursa sol.
seksen dört altmış sekiz, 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 seksen dört altmış beş, seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz,
Abi gidebiliriz. seksen dört altmış sekiz ben unutmuştum bile. Kaç abicim? Yusra. Nerede bu kızım? Bu nereye gitti? seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz. Kapı açıldı. Bir dakika. Çıkışıma Çıkışa geldik. Tersine gideceğiz. Allah'ım karşımıza çıkar mı o çirkin yaratığı?
dört altmış yedi, sekiz, seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz, seksen dört altmış sekiz,
Yusruş. Çıktı. Çıktı. Çıktı abicim. Çıktı orada, Allah'tan orada kalmış. Bak biz orada seksen dört altmış sekiz. seksen dört altmış sekiz. seksen dört altmış sekiz.
altmış sekiz.
Oh yes baby. Oh, anam çıkmışız ama bitirememişiz. Burada bir e, olay olmuş. Her yer dağılmış. Her yer birbirine girmiş. Şimdi nereye gidiyoruz? Bir kişinin az aşağıda bir şeyler olmuş.
<laughs>
Oo, bunlar o canavar mı parçalamış? Yusroş.
Hangi canavar?
O arkadaki canavar.
Hayır.
He. <laughs> Nereden gideceğiz? Aşağı atlayacağız. Sakın bir şey olmasın. Ne oluyor? Tahmin ettiğim şey mi?
Hayır. Araba çarpacak.
Tahmin ettiğim şey. Araba çarpmasın. Buradan bir koşturmaca yaşar mıyız?
Yaşamayız.
Emin misin?
Şuradaki buluta bak.
Ya burada her şey olabilir. Ne?
Çok korkunç. Ne var ya? Hiçbir şey yok ya. Bitti. Bitti.
Bitti. Oh be. Bitirdik. Arkadaşlar diştek aşçılardan kaçış oyunumuzun sonuna geldik. Bayağı bir gerildik. Bu tarz oyunların gelmiş. Ne yapalım kızım?
Ben abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.